Evet arkadaşlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Kardeşimle birlikte P U B G Mobile'de arkadaşlar, biliyorsunuz güncelleme geldi P U B G Mobile'a. Ve P U B G Mobile'deki neredeyse her şey değişti. Bununla beraber eğlence parkında da bazı değişiklikler oldu. Onunla da arkadaşlar bazı buglar falan geldi ya da yerleri değişti. Onları arkadaşlar bu videoda size kardeşimle beraber göstereceğiz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Buglarımıza geçelim. Hangisi video? Evet arkadaşlar, ilk bug'ımızı size gösteriyoruz. Arkadaşlar bakın, haritada benim olduğum yerde evler var şu an. Bu çatıya geliyoruz arkadaşlar. Şuradaki havai fişekten, roketten ya da şuraya Toros ya da U A Z koyarak üstüne çıkarak bu çatıya geliyoruz arkadaşlar. Buradan şuraya atladığımızda şurada Weekend'de olan kamuflaj geliyor arkadaşlar. Bu ilk bug'ımızda arkadaşlar. Bir dahaki bug'a geçelim. Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte ikinci bug'ımıza geçmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar, şu an eğlence parkında gördüğünüz gibi haritadan değil mi görebilirsiniz. Hatta yeni gelen süs olsun diye mi bilmiyorum ama az önce gösterdiğim evlerin hemen önünde olan bir yer var arkadaşlar, çitlerle çevrili. Onun arkadaşlar yanında tabelanın önünde şöyle bazı kamuflajlar kaldırılmasına rağmen bu alanda kaldırılmadı arkadaşlar. Lan, heh. Evet arkadaşlar, koyu kahverengi avcı kamuflajımızı da buradan alabilirsiniz. Üçüncü bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar, öbür bug'ımızla sizlerin karşısındayız. Evet arkadaşlar, şimdi eğlence parkında bir takım arkadaşınızın şurada koltuklara oturması gerek. Siz de arkadaşlar bir araç alıp şunun etrafında hangi yönde olursa olsun döneceksiniz. Hangi araç, hangi araç olursa olsun fark etmez. Ben buggy ile yapıyorum şu an. Şöyle ne kadar döndüyseniz arkadaşlar takım arkadaşınız da o kadar küçülecektir.
Böyle biz beş altı tur dönelim. Bakalım ne kadar şey olacak. Küçülecek. Evet arkadaşlar, dönerken takım arkadaşınız arada bir koltuktan kalkabilir. Öyle buglar oluyor. Tekrar ama oturması gerek. İşe yaraması.
Adamlar beni izliyor.
İşe yaraması için.
Adamlar bana el hareketi.
Evet arkadaşlar, şimdi yanına geldik arkadaşlar ve bakalım küçülmüş mü? Evet arkadaşlar, küçülmüş.
Selamünaleyküm.
Bir tane kamuflaj çıkar bakayım. Arkadaşlarımız da görsün. Arkadaşlar bakın ne kadar dönü dönürseniz.
O kadar küçülürüz.
Evet.
Şimdi ben yapayım mı?
Şimdi arkadaşlar şey yapsın da.
Bunun tekeri patladı.
Allah, neyse arkadaşlar, bu bug'ımız da bu kadardı. Diğer bug'ımıza geçelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar son bug'umuzu da hemen yapıyorum eğlence parkındaki. Bakın buradan hemen buraya geçiyoruz. Buradan şuraya. Buradan da arkadaşlar şuraya geçiyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vagonun içindeyiz arkadaşlar. Böyle vagonun içine gidebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelsin diyorsanız elli like atar mısınız be? Hadi size güveniyorum. elli like gelirse eğlence parkındaki tuhaf deneyler videosunun ikincisi gelecek arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.